Sayın seyirciler, hoş geldiniz. Geçen kapışma Samsung'lar arasında olmuştu. Samsung Wi-Fi Galaxy Trend'i altıya beş öne yenmişti. İki jürinin kararı da iyi Wi-Fi'den yana olmuştu. Şimdi Wi-Fi ile videomuzu çekiyoruz.
Geldiler.
Wi-Fi ile videomuzu çekiyoruz çünkü Trend'i gibi büyük bir telefonu yenmeyi başardı. Şimdi şimdi kapışma Nokia altı bin altı yüz X Lite'de ve Samsung Galaxy Trend'le olacak. Evet, jüri üyemiz yine bu Eren. Bu sefer büyük kapışma olmadığı için sen, tek jüri üyemiz sensin. Şimdi Galaxy Trend'den yüz bin kere bahsetmişizdir ya.
Sana son bir sözüm var.
Kız bir seri bip bip. Galaxy Trend'den yüz bin kere bahsettim artık. Ya bahsetmeye gerek yok. İşte Galaxy Trend ince, birkaç tuşu var, evet, incelemiştik. Bir de şarjı kötü dayanıyor.
Bitti.
Ha, bu kadar. Ama Nokia Nokia altı bin altı yüz X vardı. Unutmuşsunuzdur. Uzun süre incelemedik.
Evet.
Hı hı hı. Tamam. Şimdi inceleyelim. Şimdi maymunun uykusu gelmiş çünkü şarjı azalmış. Şarjı azalınca maymunun uykusu geliyor.
Şarjı olunca da maymun mu?
Ne diyor? Sonra may maymunun şarjı full olunca ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Şey oluyor. Ma hayır zıplıyor.
Zıplıyor.
Hup hup şebeklik yapıyor maymun. Bak bunun tuş açma şeyi basit.
Evet.
İleri kaydır, aç, buraya kaydır, kapat. Aç, kapat. Hmm.
Tuşlar kullanımı açıldı.
Tuşlar kullanımı açılı dedi. Alarmı falan var. Her şeyi her şey basit.
Ne? Dört dörtlük.
Evet, her şey basit. Hesap makinesi, hatırlatma, ayarlar, uygulamalar, oyunlar, beyin kampı.
Şampiyonu.
Beyin kampı oynuyor mu şimdi? Bir izlesin seyircilerimiz.
Tamam.
Evet. Kamerayı tut bakalım.
Şarjı bitmez değil mi?
Yok bitmez. Sen kamerayı tut.
doksan dakikada bir şey bilmiyordu bu. Na ha ha. Zıplayan toplar mı oynuyor?
Ha, görmedim. Bir.
E, hep de yanlış yapıyorum. Heh, doğru. Bir doğru üç yanlışım var şu anda. İki doğru üç yanlış.
Yani.
İki doğru dört yanlış.
Hayır.
Üç doğru dört yanlış. Dört doğru dört yanlış. Fifty fifty. Dört doğru beş yanlış. Dört doğru altı yanlış.
beş doğru altı yanlış. altı doğru altı yanlış. elli elli. altı doğru yedi yanlış. elli elli yine.
Zaman doldu.
yedi doğru yedi yanlış.
Evet, bugün başarısız dedi bana.
Beyin oranı elli elli.
Lanet olsun pü pü.
elli elli deseydin ya.
Şimdilik beyin kampından çıkıyoruz. Bu kadar çektiğimiz yeter.
Evet.
Bence kötü bir video oldu ya. Keşke silebilsek. Ama boşver.
Neden kötü olacak ki ya? Güzeldi.
Ay kötüydü ya. Videoyu çekerken oynayamıyorum. Maymunun uykusu gelmiş, etrafındaki ördek de yorulmuş. Maymun gözlerini kapatmış uyuyor. Çocuklar için iyi bir görüntü. Bunda galeri ve medya var ya. Bir Android'e geçmedi Nokia. Sırf direndi Android'e geçmeyecekti. Şimdi batıyor.
Nokia Lumia'da mı geçmedi Android'e?
Yo, Windows sekiz kullanıyor ya.
Ha doğru ya.
Android'e geçmek için direndi, sonra bataklığa gitti bir ara. Şimdi Lumia'nın kırk iki megapiksellik kamerasını çıkarttı.
Çıktı. Samsung'dan bile, iPhone'lardan bile yükseldi.
Evet, belki merceği ezikti.
İşte bizim dediklerimiz hep doğru çıktı. Evet.
Evet.
Bir de o Samsung, o kırk iki megapiksel Samsung'da veya Apple'da olsaydı düşündürdü yani.
Evet.
Nokia'ların merceği yine kötü.
E
Yine bizim beş megapikselimiz gibi çekerdi.
evet. Ondan biraz daha iyi.
Evet.
Benim Sony CyberShot teknoloji yedi nokta iki megapiksellik kamera kadar çekiyor. O da çok iyi çekiyor ama boşuna. Ama kamerası hiç dayanıklı değil. Bir yere düştü mü flash gidiyor, kamerada cızı, radyonun cızıltısı gibi çekiyor artık.
Hmm.
O yüzden kamerası fazla dayanıklı değil. Zaten biz dayanıklı olacak diye bir şey söylemedik. Sadece megapiksel yüksek olacak dedik.
Evet. Zaten hep hassas dedik. Hassas demedik ki. Sadece megapiksel yüksek olacak. altı nokta yedi dedik, kırk iki megapiksel çıkardılar. Ha nasıl yaptılar biliyor musun? altı nokta yedi nokta ne demektir? Çarpı işareti. altı çarpı yedi kırk iki megapiksel.
Evet. İşte bu da bizim matematiksel yöntemimiz.
Cebirsel ifademiz.
E, altı nokta yedi megapiksel işte bu da kırk iki oldu. Tamam, çok iyi fikir yapmıştık. Evet ama önceki Nokia ekranları güzeldi ama bir nokta üç megapiksel kamera kötüydü.
Evet, çok kötü çekiyordu.
Evet, berbat çekiyordu. Kamerasız telefona indir hiç yok mu indir? Değil mi?
Evet.
Neyse, şimdi Nokia altı bin altı yüz X Lite'ın önü böyle incecik, arkası kalın. İnce kalın, ince kalın mod.
Evet.
Neyse ki ince kalın modu ayarlayabiliyorsun da. Hep bu parlıyor ışıkta da. Hop bak parladı. Hop parladı.
Evet.
Hop parladı. Hop parladı. Hop parladı. Tamam. Bir bu parlıyor Galaxy Trend.
Parlamıyor bu.
Parlamıyor. Ama doğru, onun da camı parlıyor.
Yo, camı parlıyor. Hafif bir şey.
Camı zaten hepsinin parlar.
Ama hafif bir şey. Evet, hafif bir şey parlıyor ama bu metalik gümüş boya kullanmışlar. Masraftan kaçınmamışlar. Ama evet, fiyat krom değil.
Evet. Bunda krom var. White'de.
Wi-Fi'de krom var. Boyamışlar üstünü plastik bir şeyle krom olmasın. Biz kromu soyduk, acaba ne olacak? Krom olmuş. Boyayı soyunca krom çıktı. Bu da özel bir gizli özellik. Gizli özellikleri severim ya.
Evet.
Samsung Trend'in en iyi yanı ne biliyor musun?
Evet.
Kamerası ortada. Yanda olunca biraz daha yanaştırmak gerekiyor ve kolunu. Bu
Evet, tam ortada olması çok iyi bir özellik.
evet, tam ortadayken hiç yorulmuyorsun. Her neyse, şimdi nasılsın ahbap?
İyi. Arda.
Kardeş değil mi? Oppo sekiz kırkı yine getirdik. Bu stüdyo evimizde hala duruyor. Ama kapışmaya katılmayacak. Sadece izleyici, seyirci gibi bir şey olacak. Neyse.
Seyirci. Bu mal telefondan anca seyirci olur. Tüm yarışmacıları kaybetti. Zaten bu bu bir yarışmaya katıldığından ka özellik karşılaştırması yapmaya bile gerek yok yani.
Her türlü. Ama yakında yeni bir telefonumuz olacak. Yaz
Samsung Galaxy Ace. O zaman Trend'le beraber çekişmesini çok heyecanla izlersiniz dostlar.
iki. Tabii ben buraya gelirsem.
Evet ama biz belki başka bir yerde de çekeriz.
Ne, ne neresi gibi?
Antalya'ya gideriz belki yazın değil.
Ha.
Real Sociedad.
Ha?
Neyse boş ver.
İspanyol takımı değil mi o?
Evet.
Neyse ma maç konuşmayalım. Dün Real Madrid yendi galiba.
Evet, üç sıfır.
Atletico. Ooo, ooo, gerizekalı Courtois. Courtois ne ya? Courtois'ın salak salak hataları yenildi Atletico.
üç sıfır.
Hem de ne duello.
Ha.
Aa, abi korktum lan. Size bir şey söyleyeceğim. Tarlaya süren kör buzağı topallamazmış. Bu da bir atasözü. Özdeyiş. Kim ne oldu artık biliyorsunuz.
Recep İvedik.
Evet, Recep İvedik'ten. Hayır, Recep İvedik. Peki bizim kendimizin uydurduğunu öğrenmek ister misiniz? Evet. Tarlayı süren sarı buzağı çolaklamazmış. Çolaklamak nedir Bayeren?
Çolaklamak da bunu sakaklamak.
Evet. Bilmeyenler için söyleyeyim. Çünkü bazen <laughs> anlaması zor oluyor. Neyse. X-Lite üç G'ye sahip ve önde kamerası var. Bunda kamerası öne çevrilebiliyor. Bak, öndeki kamerayı göstereyim size.
Evet. Evet. üç G için de kullanılabiliyor.
Öndeki kamera... Evet. Şimdi kararını gelmek üzere.
Gelmek üzere. İkisinde flash kalitesi var. Bunda çift hoparlör var. Bunun hoparlörü berbat. Berbat ötesi. Kimin radyo, F M radyosu daha güzel?
Kimin F M radyosu daha güzel? Tabii ki de Galaxy Trend'in.
Evet.
iki sıfır. iki sıfır kaç?
Hayır, hayır karar vermedik. Karar vermedik. F M radyosu böyle teknolojik gibi ayarlanabiliyor. Bas gibi kapatılabiliyor.
Evet.
Bununkisi berbat bir hoparlör ve equalizer var. Equalizer ayarlamaya gerek yok.
Equalizer ayarında iyice var.
Evet, böyle cızı yüzde yüz çeken bir radyo cızırtılı hiç çekmiyormuş gibi ses çıkartıyor. Minicik hoparlör olursa
Evet ben yani F M değil de yani ama ben radyo isimlerini bilmiyorum. Sen söyle.
ha bandları mı?
Ha?
F M Tuner, A M Tuner, S V bir, S V bir ve S V iki.
Ahmet Tuner gibi çekiyor.
Sakın S V bire girmeyin, orada hiç çekmiyor.
Aynı S M bir zaten S M birden oluyor var mı bu radyonun?
Ha, ama S V ikide Fransızca, İspanyolca ve İtalyanca gibi diller oluyor.
<laughs> İşte A M bir, A M bir gibi değil mi?
Çok tuhaf diller. Evet, A M'nin açılımı kısa dalga, S V bir uzun dalga, S V ikide uzun dalganın bir değişiği. Daha çok çekiyor S V iki.
F M'in açılımı ne?
Onu bilmedim.
Benim F M.
F M açılımını bilmiyorum. En çok sık kullanılan band. Herkes F M bandını tercih ediyor.
Evet.
Aslında hiçbir marka S V bir ve S V iki kullanmıyor. Arabalarda bile S V bir ve S V iki yok.
Evet.
Sadece F M ve A M Turner var.
Ben, bizim orada sadece F M var.
Oo, telefonumuz düştü. Neyse ki çalışıyor. Bak yere vurunca tarih ve saat çıktı. Bak.
Evet. Önceki videolarımızda gösterememiştik.
Çünkü çalışmamıştı. Bataryası maymun uyuyunca herhalde aklı başına geliyor. Neyse. Bunu da öğrenmiş oldunuz da. Ee, galiba bebeğimiz geliyor. Yani çocuk geliyor işte. Daha iyisi o yüzden kararımızı hemen verelim.
Şimdi F M radyonun daha iyi olmasına bir sıfır. Hoparlörün daha iyi olmasına iki sıfır. Ha?
Eren makine suyu nereye basıyoruz oğlum?